Merhabalar, bugünkü videomuzda sizi yüzlerce yıl geriye, Orta Çağ Avrupa'sının tozlu yollarına, görkemli şatolarına ve çetin savaş meydanlarına götürüyoruz. Hiç merak ettiniz mi? Filmlerde gördüğümüz o parlayan zırhların içindeki cesur şövalyeler nasıl yetişiyordu? Bir soylunun çocuğu olarak doğmak şövalye olmak için yeterli miydi? Yoksa bu unvan, kan ve terle mi kazanılıyordu? İşte bu videoda, bir çocuğun şövalyeliğe uzanan zorlu ve uzun yolculuğunu adım adım keşfedeceğiz. Hazırsanız, atımıza atlayalım ve zamanda geriye doğru dörtnala bir yolculuğa çıkalım. Her şey bir çocuğun 7 yaşına gelmesiyle başlardı. Eğer bir soylunun oğluysanız, şanslıydınız. Çünkü şövalyelik genellikle soylulara özgü bir ayrıcalıktı. Bu yaşta ailenizin yanından ayrılır ve ya başka bir soylunun şatosuna ya da kraliyet sarayına page, yani yaver adayı olarak gönderilirdiniz. Bu, aslında bir nevi çıraklık döneminin başlangıcıydı. Buradaki ilk göreviniz, şatonun hanımefendisine ve diğer soylu kadınlara hizmet etmekti. Kulağa garip gelebilir ama bu süreç, bir şövalyenin sadece savaşçı değil, aynı zamanda centilmen olması gerektiği felsefesine dayanıyordu. Bir yaver olarak, görgü kurallarını, sofra adabını, dans etmeyi, şarkı söylemeyi ve hatta satranç gibi strateji oyunlarını öğrenirdiniz. Bu, gelecekteki sosyal çevrenizde nasıl davranmanız gerektiğini anlamanız için kritik bir eğitimdi. Aynı zamanda temel dini eğitim alır, okuma yazma öğrenir ve belki de biraz Latinceye giriş yapardınız. Ancak bu dönemin en önemli kısmı, fiziksel eğitimin başlangıcıydı. Tahta kılıçlarla talim yapar, ata binmeyi öğrenir ve av partilerine katılarak iz sürme ve dayanıklılık gibi becerilerinizi geliştirirdiniz. Bu ilk 7 yıl, aslında bir şövalyenin temel karakterinin ve disiplininin şekillendiği en önemli dönemdi. 14 yaşına geldiğinizde, eğer yaverlik dönemini başarıyla tamamladıysanız, bir üst rütbeye terfi ederdiniz, squire, yani silahtar. Artık bir çocuğun hizmetkarı değil, doğrudan bir şövalyenin yardımcısıydınız. Bu, işlerin gerçekten ciddileştiği andı. Göreviniz, hizmet ettiğiniz şövalyenin adeta gölgesi olmaktı. Onun zırhını temizler, parlatır, silahlarının bakımını yapar ve en önemlisi, atına gözünüz gibi bakardınız. Unutmayın, bir şövalye için atı, savaş meydanındaki en değerli varlığıydı. Silahtar, bu değerli varlığın her zaman savaşa hazır olmasından sorumluydu. Silahtarlık dönemi, sadece hizmet etmekten ibaret değildi. Bu, gerçek savaş eğitiminin başladığı dönemdi. Artık tahta kılıçlar yerine gerçek silahlar kullanmaya başlardınız. Kılıç, mızrak, topuz ve savaş baltası gibi çeşitli silahların kullanımı konusunda yoğun bir eğitim alırdınız. Şövalyenizle birlikte turnuvalara katılır, ona yardım eder ve bu turnuvaları izleyerek savaş taktiklerini, stratejilerini ve cesaretin ne demek olduğunu ilk elden öğrenirdiniz. Eğitimler inanılmaz derecede zordu.
Ağır zırhlar içinde koşar, mızrakla hedefleri vurmaya çalışır ve saatler süren kılıç talimleri yapardınız. Bu süreç, sadece fiziksel gücü değil, aynı zamanda acıya dayanma ve pes etmeme iradesini de test ederdi. Savaş zamanlarında ise silahtar, şövalyesinin hemen arkasında savaş meydanına giderdi. Onun yedek atını, yedek silahlarını ve kalkanını taşırdı. Eğer şövalyesi atından düşerse, ona ayağa kalkması için yardım etmek, kırılan mızrağının yerine yenisini vermek veya yaralandığında onu güvenli bir yere çekmek silahtarın göreviydi. Bu, savaşın en acımasız yüzünü yakından görmek demekti. Birçok silahtar, bu görev sırasında hayatını kaybederdi. Ancak hayatta kalıp cesaretini ve sadakatini kanıtlayanlar, şövalyeliğe bir adım daha yaklaşırdı. Bu dönem genellikle 7 yıl sürer ve silahtar 21 yaşına geldiğinde sona ererdi. Ve işte büyük an geldi. Yıllar süren zorlu eğitimin, hizmetin ve sadakatin sonunda, silahtar artık bir şövalye olmaya hazırdı. Şövalye ilan edilme töreni, bir gencin hayatındaki en önemli ve en kutsal olaydı. Tören genellikle dini bir bayramda veya büyük bir zaferin ardından yapılırdı. Törenden önceki gece, aday şövalye kilisede veya şapelde dua ederek, yıkanarak ve oruç tutarak ruhsal bir arınma yaşardı. Bu, vigil, yani gece nöbeti olarak bilinirdi. Bütün gece zırhı ve silahları sunağın önünde dururken, o da Tanrı'ya dua eder ve gireceği yeni yolda doğru ve adil bir şövalye olmak için manevi güç toplardı. Ertesi gün, tören zamanıydı. Aday, genellikle beyaz bir tunik giyerek lordunun veya kralın huzuruna çıkardı. Lord, adaya şövalyeliğin getirdiği sorumlulukları, yani zayıfları korumayı, kiliseye hizmet etmeyi, adaleti savunmayı ve lorduna sadık kalmayı hatırlatan bir yemin ettirirdi. Yeminden sonra lord, kılıcının yassı tarafıyla adayın omzuna veya boynuna hafifçe dokunurdu. Bu dokunuş, akkolad olarak bilinir ve adayın aldığı son darbe olacağını, bundan sonra asla onursuz bir darbe almaması gerektiğini sembolize ederdi. Bu sembolik dokunuşla birlikte, "Seni şövalye ilan ediyorum," sözleri duyulur ve yılların emeği karşılığını bulurdu. Törenin ardından yeni şövalyeye mahmuzları ve kılıcı takdim edilirdi. Mahmuzlar şövalyenin at üzerindeki ustalığını, kılıç ise adaleti ve gücü temsil ederdi. Artık o, toplumun saygın bir üyesi, bir savaşçı ve bir liderdi. Bu büyük başarı, genellikle günlerce süren ziyafetler, kutlamalar ve turnuvalarla taçlandırılırdı. Yeni şövalye, turnuvalarda yeteneklerini sergileyerek adını duyurma fırsatı bulurdu. Ancak şövalye olmak, sadece bir unvan kazanmak değildi. Bu, ömür boyu sürecek bir sorumluluğun başlangıcıydı. Şövalyelerden beklenen davranış kuralları bütününe, şövalyelik ruhu, yani chivalry denirdi. Peki, herkes şövalye olabilir miydi?
Genellikle hayır. Başta da söylediğimiz gibi, şövalyelik büyük ölçüde soylu sınıfına aitti. Ancak istisnalar da vardı. Savaş alanında olağanüstü cesaret ve kahramanlık gösteren sıradan bir asker, bazen doğrudan savaş meydanında bir lord veya kral tarafından şövalye ilan edilebilirdi. Bu, nadir görülen bir durumdu ve Battlefield Knighting, yani savaş alanı şövalyeliği olarak bilinirdi. Bu, bir askerin ulaşabileceği en büyük onurdu. Ancak bu şekilde şövalye olanların genellikle toprakları veya servetleri olmadığı için, hayatları soylu doğan şövalyelere göre daha zor olabilirdi. Onlar genellikle başka bir lordun hizmetine girerek veya paralı asker olarak hayatlarını kazanırlardı. Zamanla, özellikle barutun ve ateşli silahların icadıyla birlikte şövalyelerin savaş meydanlarındaki önemi azalmaya başladı. Ağır zırhlar artık tüfek mermilerine karşı etkisiz kalıyordu. Şövalyelik, askeri bir güç olmaktan çıkıp daha çok sembolik bir onur unvanına dönüştü. Bugün bile Birleşik Krallık gibi bazı monarşilerde, Sir unvanıyla devam eden bu gelenek, aslında köklerini Orta Çağ'ın bu zorlu ve onurlu yolculuğundan alıyor. Bir çocuğun 7 yaşında başlayan ve 14 yıl süren fedakarlık, disiplin ve cesaret dolu serüveni, tarihin en ikonik figürlerinden birini, şövalyeyi yaratıyordu. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi şövalye olmak, sadece parlak bir zırh giyip ata binmekten çok daha fazlasıymış. Arkasında yıllar süren bir emek, sarsılmaz bir disiplin ve büyük bir adanmışlık varmış. Umarım bu tarihi yolculuk hoşunuza gitmiştir. Sizce günümüzde şövalyelik ruhu hala yaşıyor mu? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür tarihi içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.